Sevgili öğrencilerim, Remzi Hoca'nın söz verdiği gibi bu akşam Latin Amerika bölgesine, onun özelinde Güney Amerika'ya odaklanacağız bu akşam değerli arkadaşlar. Daha önce Latin Amerika ülkeleriyle ilgili ben böyle çok özel bilgiler vermiştim. Lütfen o videoma ulaşın. Hatta iki videom var Latin Amerika bölgesiyle ilgili. Birincisi Latin Amerika bölgesinde hangi ülkelere odaklanmalıyız, hangi ülkeleri çalışmalıyız? Uruguay, Paraguay'a kadar ben bunların niteliklerini, hatta Guyanalar bölgesine kadar nitelikleri ve bölge ülkeleriyle ilgili bilgiler verdim. Siyasi, ekonomik, iktisadi, askeri birçok bilgi verdim. Bunların uluslararası ilişkileri, dış politikaları ile ilgili. İkinci videomda ise arkadaşlar uluslararası ilişkilerde hangi bölgelere odaklanalım adında bir videom vardı. Afrika bölgesine örnek göstermiştim o videomda. İskandinav coğrafyasını örnek gösterdim diye hatırlıyorum. Latin Amerika'yı tekrar örnek gösterdim o videomda. Lütfen onları inceleyin. Ve bugün Latin Amerika bölgesine ve onun üzerinde Güney Amerika bölgesine birazdan odaklanacağız ama onun öncesinde şöyle güzel bir kitabı size tanıtmak istiyorum değerli arkadaşlar ve Remzi hocanızın bu videosunu izledikten sonra mutlaka bu kitabı sipariş verin. Çünkü çok ender, çok böyle gerçekten nadide bir kitap bana göre bu kitap. Piyasadaki diğer kitaplarla karıştırmayın çünkü aynı adda bu kitaba benzeyen birkaç kitap daha var ama ben bakın derleyeni Masis Kürkçügil hocamızın olduğu İthaki Tarih Toplum bu yayınlarından çıkan, şurada göstereyim. İthaki yayınlarından çıkan bu Latin Amerika'nın Kanayan Damarları kitabını size öneriyorum. Neden öneriyorum? Hemen size de şöyle göstereceğim değerli arkadaşlar. Çok nadide bir kitap dedim. Neden? Çünkü buyurun basım tarihine gelin beraber bakalım. Bakın 2004 değerli arkadaşlar. Yani bu nadide, bu güzel kitabın belki birkaç yıl sonra belki piyasada bunu bulamayacaksınız değerli arkadaşlar. Eğer bu videoyu kapattıktan sonra Masis Kürkçügil'in Latin Amerika'nın Kaynayan Damarları adındaki bu değerli kitabını bulursanız şanslısınız, bulmazsanız nadir kitap sahaflar ya da bu antik kitaptan mutlaka bu kitabı alın değerli arkadaşlar. Kitabınızda bulunsun. Ben Latin Amerika çalışan bir insan değilim biliyorsunuz. Orta Doğu çalışıyorum değerli arkadaşlar. Ağırlıklı olarak Kuzey Afrika vesaire, Mağrip ülkeleri, uluslararası hukuk ama her uluslararası ilişkilercilerin mutlaka kitaplığında olması gerekiyor. Yani bu tür kitapları kaçırmayın, alın. Hocam nasıl, neyimize bu faydası olacak demeyin. Siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler okuyorsanız mutlaka bu tarz kitapları alacaksınız. Gününe göre, bugüne göre düşünmeyeceksiniz. Yarın bir gün belki bu konuyla ilgili çalışmalar yaparsınız, akademik çalışmalar yaparsınız. O yüzden belki ileride başucu kitabı olarak bile kullanabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Hiç belli olmaz eğitim hayatınızın akışı değerli arkadaşlar. O yüzden kitaplığınızda mutlaka bu değerli kitap bulunsun. Latin Amerika'nın Kaynayan damarları. Şimdi bir de içeriğiyle ilgili bir iki dakikanızı daha alacağım değerli arkadaşlar. İçeriğiyle ilgili size kısa bilgi vermek istiyorum. Bakın neden Remzi hocanız böyle nitelikli kitap önerdim. Bakın 2004 baskısı olduğu için bende ne kadar artık böyle yukarıda böyle sararmaya başlamış değerli arkadaşlar. Bakın şurada yazarları var. Derleyen Masis Kürkçügil Hoca ama bakın altında çoğu zaten bunların işte bazıları Portekizli, bazıları İspanyol, bazıları Arjantinli, Brezilyalı yazarlar tarafından yazılmış. Yani bölgeyi çok iyi bilen, İngilizce ve İspanyolcaya hakim yazarlar ve akademisyenler değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen hemen tamamı sevgili arkadaşlar. Yani bu kitabı aldığınızda bu değerli yazarların makalelerini bulacaksınız. Bölge Latin Amerika ve Latin Amerika ülkelerinin birkaçını, Güney Amerika ülkelerinin birkaçını incelemişler. İşte o da almadan önce size ekran görüntüsü yapmak isteyen arkadaşlarımız için içindekilere buyurun. Şili, Venezuela, Bolivya, Arjantin ve Brezilya'yı incelemiş. Yani toplamda 5 Güney Amerika ülkesini incelemiş sevgili arkadaşlar bu kitap. Ve bugün Latin Amerika diyor. Bakın bu başlıkta da toplamda 10-12 sayfada genel değerlendirme yapmış kitap sevgili arkadaşlar. Arka kapağı sayfası da var ama Brezilya'dan devam ediyor değerli arkadaşlar. O yüzden orayı size göstermedim. Tekrar kitabı şöyle gösterelim ve hemen ben size Güney Amerika bölgesini daha önce anlattım ama şöyle kısa bir özet mahiyetinde tekrar anlatayım sevgili öğrencilerim. Şimdi Güney Amerika bölgesi gerçekten de şurada Avrupa Birliği, Avrupa Kömür Çelik Teşkilatı, şu anki adıyla Avrupa Birliği var biliyorsunuz. 2 numaralı savaştan sonra 1945'ten sonra kurulmuştu biliyorsunuz. Schuman planıyla 1951'de Avrupa Kömür Çelik Teşkilatı'yla Avrupa'da barış ve sükunet sağlanmıştı. Bugünkü Avrupa ülkeleri modern bir devlete ulaştı değil mi? İktisadi ve siyasi anlamda aralarında bir siyasi ve ekonomik birliktelik sağlanmıştı. İşte geleceğin Avrupa Birliği olarak görülen bölge burası. Mercosul ya da Mercosur diye yazılan bir bunların birlikteliği var. Temelde iktisadi, ticari birliktelik. Eğer siz Latin Amerika çalışacaksınız, İspanyolca bilmenizin dışında, bölgeyi bilmenizin dışında bir de Mercosul'u mutlaka bilin değerli arkadaşlar. Brezilya, Arjantin gibi çok önemli ülkelerin bir araya gelip oluşturduğu, Uruguay'da dahil oluşturduğu önemli bir birliktelik arkadaşlar. Eğer akıllarını kullanırlarsa ve gerçekten şuradaki model gibi başlangıçta iktisadi bir modeldi biliyorsunuz. İktisadi, ticari, sonrasında hukuki ve ticari boyuta ulaştı biliyorsunuz. 1951'deki AKÇT Paris Anlaşması, sonrasında 56'daki aynı zamanda 67 ve sonrasında Maastricht Anlaşması var 92'de biliyorsunuz.
Bugünkü AB'yi, Avrupa Birliği'ni oluşturan en önemli evrelerdi bunlar. Şimdi bunlar da tam bu süreçte, yani Avrupa Birliği'nin yolundan gidiyor neredeyse. Önce iktisadi ve ekonomik birliktelik sağlamışlar Mercosur'da. O yüzden bölgeyi inceleyen sevgili arkadaşlarımız mutlaka Mercosul nedir? Mercosul iktisadi örgütlenmesini mutlaka araştırın. Trilyonlarca dolar bu gücü var bu ülkenin, bölgenin değerli arkadaşlar. Bunlardan hep de daha önceki videolarımda zaten bahsetmiştim. Daha önce bahsetmediğim bilgileri size vermek istiyorum değerli arkadaşlar. Elbette bölgenin en önemli ülkesi Brezilya. Ondan önce Arjantin'de, Arjantin 20. yüzyıla hatta dünyanın 9. büyük ekonomisi olarak girdiğini söylemiştim ben size, değil mi değerli arkadaşlar? Ancak ne yazık ki ne demiştim? Hatta bununla ilgili Arjantin neden yoksul? Japonya neden zengin? Halbuki Japonya'nın kaynak yoksulu olmasına rağmen, Japonya kaynak yoksulu olmasına rağmen Arjantin'den zengin. Ama burada Arjantin kaynak zengini olmasına rağmen yoksul demiştim, değil mi arkadaşlar? Çünkü iyi yönetilmiyor. Kötü yönetiliyor. Hukuk devleti yok. Demokrasi doğru dürüst işlemiyor. Yolsuzluk vesaire ve Arjantin'in bu 20. yüzyılın 9. büyük ekonomisi olan Arjantin 21. yüzyıla büyük çalkantılar halinde girdi. Biz Türkiye'de nasıl 2001 ekonomik krizi yaşandıysa aynı takvim aralığında burada da ekonomik kriz yaşandı ve sadece bir ayda 5 başbakan değiştirdi bu memleket Arjantin. Daha önce bahsetmiştim zaten değerli arkadaşlar. Falkland adalarını görüyorsunuz. Zaten bunun önemini, İngiltere ile neden krize girdiğini daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Buraları geçiyorum. Bölgenin Brezilya, Arjantin, Şili'den sonra çok önemsediğim, boyuna bakmayın sakın. Bölgenin Hollanda'sı diyorum ben buraya. Uruguay çok önemli burada değerli arkadaşlar. Ayrıntıya girmiyorum. Daha önceki videolarımda hep bahsettim bunları zaten. Uruguay'ı neden çok önemsediğimi bakar mısınız coğrafyaya? Muhteşem bir coğrafya Uruguay. Son zamanlarda oldukça yoğun turist de çekiyor değerli arkadaşlar. Paraguay ve Bolivya bölgedeki iki karaya hapsolmuş ülke olarak karşımızda gördüğünüz gibi diğer tüm ülkelerin kıyısı var sevgili arkadaşlar denize, ama Bolivya ve Paraguay içeride kara ülkeleri sevgili arkadaşlar. Kolombiya ve Venezuela'yı biliyorsunuz. Birisi kahve, diğeri petrol yönünden çok zengin olduğunu söyledik. Dünyanın en yüksek rakımlı başkenti var karşımızda çünkü sıcaklık çok fazla. Bakın hemen ekvatorun çok yakınında olan bir başkent burası Bogota. O yüzden yüzlerce yıllık daha önceki uygarlıklarda başkent burada yerleşim söz konusu. Dünyanın en yüksek rakımlı başkenti Bogota. Bayağı yüksekte sevgili arkadaşlar Bogota. Kahve ihraç ettiğini söyledik değerli arkadaşlar. Petrol ihracıyla çok önemli Venezuela'da. Peru nerede? Peru burada. Peru'da bir İnka uygarlığının izlerini taşıyor ve gerçekten yoğun turist çekiyor bu noktada. Çünkü İnka'nın antik şehirleri burada değerli arkadaşlar. Ancak ne Kolombiya, ne Venezuela, ne de Peru diğer ülkeler gibi tam olarak iktisadi ve siyasi istikrarını sağlamış değil. Arjantin bile soru işareti biliyorsunuz.
Öncesinde şöyle diyelim isterseniz, Amerika'nın Soğuk Savaş'ta bütün bu kötü politikalarını ve biraz ağır konuşacağım, çok özür diliyorum, bütün pisliklerini attığı coğrafya burası. Latin Amerika coğrafyası. Ne yazık ki iki yakası bir araya gelmeyen memleketler. Orta Doğu'da Lübnan, işte Güney Asya'da Pakistan nasıl iki yakası bir araya gelmiyorsa Amerikan etkisiyle değerli arkadaşlar ve sürekli Amerika'nın etkisiyle askeri darbeler yaşanıyorsa Şili ve Arjantin'de de askeri darbeler yaşandı. Daha önce size birkaç hafta önce lütfen o videomu da izleyin. Burada Orta Amerika ülkelerinden bahsettim. Amerika'nın bu Orta Amerika ülkelerini askeri darbeler ve siyasal ekonomik istikrarsızlıklarla bir narkotik ve bir mafyavari devletler eşliğinde meşgul ettiğini ve sürekli askeri darbeler yaşattığını söylemiştim. Honduras örneğini vermiştim. İşte burada da Arjantin ve Şili, aynı zamanda Bolivya, talihsiz Bolivya, buradaki Guatemala gibi maalesef iki yakası bir araya getirtilmedi Amerika tarafından. Ne yazık ki yani Latin Amerika coğrafyasına baktığımızda Amerika gerçekten Soğuk Savaş'ta bunları çok hırpalamış. İki yakası bir araya gelmesin diye sürekli askeri darbeler, iktisadi, ekonomik, siyasi istikrarsızlıkların nedeni olarak. Yeni yeni toparlanıyorlar. O yüzden Mercosur'u ben çok önemsiyorum. Bakalım akıllarını çok iyi kullanırlarsa daha da büyüyecek. Brezilya ve Arjantin yaralarını sarıyorlar ama yine hala hukuki ve demokratik ve kendi içlerindeki siyasal istikrarsızlık sorunlarını tam olarak halletmiş ülkeler değil. Efendim, Latin Amerika coğrafyasını öğrencilerimiz karıştırıyor. Güney Amerika dediğimizde değerli arkadaşlar, şurayı kapatıyorum. Güney Amerika dediğiniz olay şurası. Kolombiya'dan itibaren başlıyor. Panama'yı almıyoruz. Panama'dan sonra şurası zaten Orta Amerika'ya giriyor. Orta Amerika'yı ben size geçen hafta anlatmıştım değil mi sevgili öğrencilerim, değerli takipçilerim? Şimdi şuradan itibaren, Kolombiya'dan itibaren, Kolombiya'dan tut aşağı buraya kadar, Arjantin'e kadar Güney Amerika. Bakın. Arjantin kıyısına kadar olan bölge. Şurada Falkland Adası var. Şurada Drake Passage diyor. Bakın Drake Passage, Drake geçidi, Drake Boğazı var. Birazdan umarım unutmazsam, eğer unutursam yorumlarda bana hatırlatın. Drake Passage'dan birazdan bahsedelim. Buraya kadar olan bölgeye biz Latin Amerika diyoruz değerli arkadaşlar. Pardon, Güney Amerika diyoruz. Çok özür. Güney Amerika diyoruz. Kolombiya ile Drake Passage'a kadar olan bölge, Arjantin kıyılarına kadar olan bölgeye Güney Amerika diyoruz. Latin Amerika dediğimizde öğrencilerimizi burada kafası karışıyor. İki konuda karışıyor kafaları. Yani bir Latin Amerika neresi, Güney Amerika neresi, bir de Amerikalar neresi? Pardon, üç konuda karışıyor. Birincisi Güney Amerika neresi? Güney Amerika burası. Kolombiya ile Arjantin dedik. Latin Amerika Meksika'dan başlıyor. Tam bu sınırdan Latin Amerika, Meksika'nın kuzey sınırı, Amerikan, Meksikan sınırdan başlıyor sevgili arkadaşlar. Burada Latin Amerika ve güneye kadar yine Arjantin'e kadar olan bölgeye biz şu koca alana Arkadaşlar onlarca devlet giriyor buraya. Latin Amerika diyoruz. Yani Orta Amerika'nın da, kısmen Kuzey Amerika'nın da ve tamamen Güney Amerika'nın içerisinde olduğu bölgeye biz Latin Amerika diyoruz değerli arkadaşlar. Güney Amerika'yı söyledim. Amerikalar neresi? Yani The Americas neresi hocam? Kuzey Amerika ve Güney Amerika. Aynı zamanda Orta Amerika'da buna dahil. Biz bunlara Amerikalar diyoruz. Kuzey Amerika, Orta Amerika ve Güney Amerika'ya biz bunlara sevgili arkadaşlar Amerikalar diyoruz. Ancak Latin Amerika coğrafyası dediğimizde Meksika'nın kuzeyinden başlayın aşağıya kadar, Arjantin'e kadar Latin Amerika, Güney Amerika, Kolombiya'dan Arjantin'e kadar. Umarım açıklayıcı olmuştur sevgili öğrencilerim. Pekala. Gerçekten çok bereketli bir ova çünkü dünya bu hidrolojik açıdan su gücü açısından gerçekten muhteşem bir coğrafya. Bir kere Amazon ormanlarını anlatmama size gerek var mı sevgili arkadaşlar? Koskoca dünyamızın akciğeri olarak tanımlıyoruz değil mi? Hatta son dönemde yoğun tıp araştırmaları burada kansere geliştirilecek ilaçların buradaki Amazon ormanlarındaki bitkilerinden alınması gerektiğini söylüyorlar. Çoğu tıp araştırmacı, doktor, tıp bilimine gönül vermiş insanlar vesaire. Şimdi burada su gücünün dışında petrol ve doğalgazın olduğunu biliyoruz. Geçen haftalarda ben size anlatmıştım. Onun dışında bir insan gücü var sevgili arkadaşlar. Eğitimli insanlar, bakmayın siz. Yani eğer devletleri insanlarına sahip çıksa, böyle iyi onları eğitse bayağı bir eğitimli insanlar. Tıpkı Küba'daki gibi. Küba'da öyle değil mi? Okuma yazma oranı %100. Küba'da doğduğunuzda ya doktor oluyorsunuz ya akademisyen oluyorsunuz zaten değerli arkadaşlar. Burada da öyle sevgili arkadaşlar. Eğitim çok önemli ama insanların çoğu uzun yıllar işte askeri darbeler ülkeleri o en az 10-20 yıl geriye götürür diyoruz ya. Çok hırpalanmış insanlar. Yoksulluk, sefalet de söz konusu Bolivya'da, Ekvator'da değerli arkadaşlar maalesef. O yüzden ama her şeye rağmen eğitimli insanların olduğunu söyleyelim. Önemli ovaların olduğu, burada siz söyleyin, çok önemli ovalar var burada değerli arkadaşlar. Brezilya aynı şekilde ve Amazon havzası, havzalar da çok önemli burada değerli arkadaşlar. Patagonya Ovası aynı zamanda burada da şöyle yaklaştırayım. Arjantin sınırları içerisinde değerli arkadaşlar. Atakama Çölü aynı zamanda burada. Aynı zamanda o da tabii turistlik destinasyon merkezleri arasında. Ancak bölgenin en olumsuz tarafı şu Ant Dağları şöyle şu şekilde buranın yoğun depremle sarsılması. Burası levhaların geçiş bölgesi biliyorsunuz. Ant Dağları boyunca burada yoğun depremler var. Tıpkı Japonya'da olduğu gibi sevgili arkadaşlar. Dünyanın bir ucunda sallanıyor, buradaki ucu da sallanıyor ve hatta şuraya kadar biliyorsunuz San Francisco'ya kadar bu şurada başka bir levha ile beraber biliyorsunuz yoğun sallantı şeklinde devam ediyor. O yüzden burada Amerikaların batı kıyısının sallandığını söyleyelim. Hem Amerika'nın hem de Güney Amerika'nın ve Şili sürekli sallanan bir ülke söyleyebiliriz. Kömür ve bakır yönünden çok zengin özellikle Şili. Kolombiya için kahve dedik. Venezuela için değerli arkadaşlar petrol dedik sevgili arkadaşlar. Burada kerestecilik çok önemli. Her ne kadar Amazon ormanlarının kesilmesi yasak vesaire ama maalesef kaçak bir şekilde buna göz yumuluyor. Maalesef değerli arkadaşlar. Dünya mirası aslında bu Amazon. Gerçekten dünyanın akciğeri diyoruz ya. Bir de burası narkotik açıdan gerçekten eroinin ve esrarın çokça olduğu bölgeler buralar Latin Amerika. O yüzden mesela biz ne diyoruz? Mafya ülkeleri diyoruz değil mi? Balkan ülkeleri, Romanya, Bulgaristan, buralar ne diyoruz? Moldova aynı zamanda, Ukrayna mafya ülkeleri diyoruz. Burada da esrar ve eroin ülkeleri aynı zamanda mafya ülkeleri var gerçekten. Bu uzun yıllar demokrasisinin sarsılmasından ötürü Amerikan kaynaklı maalesef iç hesaplaşmalardan ötürü zaten bu esrar ve narkotik devletler söz konusu burada maalesef değerli arkadaşlar. O tasvip edilemez tabii ki ve bölgenin en büyük insan ve iş gücünü sömüren ve para gücünü sömüren en önemli noktalardan birisi de bu diyebiliriz. Pekala, başka şöyle bakıyorum. Guyanalar bölgesini anlatmama gerek yok sanırım. Guyana, Hollanda Guyanası, Surinam ve Fransız Guyanası. Bunların her birinin özelliklerinden bahsettim ben size ve Guyanalar bölgesini önemsemeliyiz uluslararası ilişkilerciler. Guyanalar bölgesi de nedir diye geçmeyin. Surinam bu alanda önemli. Ayrıntılı bir şekilde anlatmıyorum çünkü daha önce size bahsetmiştim benim sevgili arkadaşlarım. Hadi şuraya gelelim, biraz sizi yaklaştıralım. Drake Passage diyor ya, Drake Boğazı'na. Burası çok önemli bir boğaz. Falkland Adaları ne kadar önemliyse Falkland çevresini biliyorsunuz, bu 1982'de Arjantin ve İngiltere arasında o dönemde Margaret Thatcher İngiltere'yi yönetiyordu. Kadın buradan kalktı ta buraya operasyon düzenledi. Yani bize kızmışlardı biliyorsunuz. Türkiye Kıbrıs'a müdahale edemez vesaire diye Amerika ve diğerleri. Ama İngiltere kadın Margaret Thatcher ta buradan kalktı buraya. Ya kadın, ya biz burada 85 kilometre uzağımızda, Mersin Limanı'ndan 85 kilometre uzağımızda biliyorsunuz şu Kıbrıs. Biz oraya operasyon yaptık, dünya ayağa kalktı ama kadın ta buradan kuzey yarımküreden güney yarımküreye operasyona geldi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ta oradan ta buraya Falkland'a operasyon çekti ve Falkland 1982'den beri İngiltere toprağı, Arjantin toprağı alması gerekmiyor mu? Daha yakın üstelik ama İngiltere bunu bırakmadı çünkü burası petrol dolu değerli arkadaşlar. Aynı şekilde Drake Boğazı çok önemli burada. Çünkü burada Drake Boğazı Antarktika ile Güney Amerika'yı ayıran önemli bir coğrafya burası sevgili arkadaşlar. Burada tabii İşte petrol vesaire aramak yasak. Bilimsel araştırmalar yapabilirsiniz sadece. Ülkemizin de temsilcileri var burada. Drake Boğazı çok fırtınalı, çok ölümcül bir geçiş noktası aslında. Çünkü fırtınası hiç dinmeyen, çok çetrefilli bir boğaz burada değerli arkadaşlar. Güney Amerika ile Antarktika'yı birbirinden ayıran bu boğaz sevgili arkadaşlar ve bilimsel çalışmaların yapıldığını burada söyleyelim. Pekala, ne unuttuk? Şunu söyleyelim. Yani şu kitapta da bahsediyor. Az önce örnek verdiğim bu güzel kitapta da uzun uzun bahsediyor. Yıllar oldu tabii ben bunu okuyalı. Yani şöyle, kuzey hep uluslararası ilişkilerde hocalarınız mutlaka size vurgulamıştır. Yani şurada kuzey ülkeleri gelişmiş hukuki demokratik devletler çoğunluğu, hepsi değil çoğunluğu, ama güney sefalet içerisinde askeri darbelerle iki yakası bir araya gelmiş ve kuzeye oranla daha fakir, daha yoksul ülkeler var. Şurası gelişmiş ülkeler kuşağı, ekvatorun bir üstü kuzeyi, kuzey kuşak ülkeler, gelişmiş ülkeler, aşağısı gelişmemiş, az gelişmiş ya da gelişmekte olan ülkeler. Galtung'un teorisine göre ve elbette bunu Immanuel Wallerstein daha güzel söylüyor. Wallerstein ne diyor? Yani kuzey ülkeleri, güney ülkeleri, yani gelişmiş ülkeler, az gelişmiş ülkeleri ya da gelişmekte olan ülkeleri sömürmeye devam ettikçe merkez, çevre ve merkezle çevre arasındaki yarı çevre ülkeler arasındaki bu iktisadi ekonomik sıkıntılar devam edecektir. Yani bu kısır döngü haline gelecektir diyor biliyorsunuz Wallerstein. Mutlaka onun kitapları, makalelerini de okumanızı öneririm sevgili arkadaşlar. Umarım unuttuğum bir nokta yoktur. Artık böyle kısa kapatacağım. Çünkü biliyorsunuz ben Latin Amerika'yı çok önemsediğim için bu videomla beraber sanırım 3 videom olacak. Belki 4 videom olacak. Oynatma listelerinden lütfen arkadaşlar uluslararası ilişkilercilere öneriler, uluslararası ilişkilerciler haritalar, harita neden bilmeli, harita bilgisi neden bilmeli videolarımı inceleyin ve harita bilgisi konulu orada videolarım var. Onları araştırın. Latin Amerika'ya ben çokça değindim. Videolarımda gösterdim. Tek tek ülkeleri de zaten inceledik. Umarım yararlı bir video olmuştur. Umarım unuttuğum bir noktada yoktur sevgili arkadaşlar. Bazen videomu kapattığımda şurayı da keşke anlatsaydım diyorum. Üzülüyorum ama bir yere not alırım. Başka bir videoda onu iliştiririm sevgili arkadaşlar. Bol okumalı günler. Hadi bakalım. Belki bu videomdan sonra herkes böyle atlaslarını, haritalarını alır. Belki incelemeye tekrar koyulur. Ne dersiniz? Güzel çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bol okumalı günler. İyi akşamlar.